Burayı iyi izleyin. Geçenlerde son zamanlarda Twitter'da karşıma çıkan ilginç bir fenomen. Bu benzer bir olayla ilgili bir tweet de yazdım. Önce bunu izleyelim. Sonra diğer konuyu da bakacağız. Bu uluslararası yani bir pandemi yani her yerde yaşanıyor artık.
I do not cook for my husband. I only cook for my children. My husband will be making his own breakfast, lunch, and dinner. Number two, I do not help him pay any bills. So if he is short on the rent, on utilities, or anything like that, it is not my problem. I will not be helping him out. His job is to provide for his family. So I am not financially contributing to any of the bills. Number three, I do not do his laundry. I have my own laundry and my children's laundry to do, so he could do his own. I won't help him put it away. I won't help him fold anything. Like, that's his responsibility.
<laughs> Burası çok iyi. <laughs> Şurayı izleyin.
I've been crying all morning long. My husband told me that I needed to pack my stuff and get the fuck out the house. So I
<laughs> Reis, kral.
have my bag and I'm about to start packing. I literally have nowhere to go.
<laughs>
So I don't know what I'm gonna do.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani modern kadın, feminist kadın, yani şu an modern feminist kadının yaşadığı dertler bunlar. Farkındaysanız kurban yine kendisi. Burada muhtemelen arkadaşlarına falan şey de demiştir bu. Bu adam beni finansal anlamda taciz ediyor, evden attı falan demiştir yani. Halbuki <laughs> adama neler çektirdiğini bir tek Allah biliyor. Benzer bir olay şurada geçenlerde Hamza diye bir kardeşimiz yaşamış. Bununla ilgili bir tweet de attım. Olay şu arkadaşlar. Şimdi bu kardeşimiz bir geleneksel biraz mutaassıp birine benziyor. Anlaşılan görücü usulü bir kızla görüşüyorlar. Kızla mesajlaşmalarını paylaşmış. Şimdi şu mesajlaşmalara bir bakalım. Demiş ki burada konuşuyorlar. Ne yapıyorsun peki? Annemlere yardım ediyorum. Onun dışında bir iki vakıfta çalışıyorum. Bir de Ebru kursuna yazıldım. Çok güzel öyle. Evet, yani şu an kızın yaptığı çalışmak için ne? Annesine yardım ediyormuş. Bir iki vakıfta çalışıyormuş ama vakıfta çalıştığına göre muhtemelen ya gönüllü esasıyla çalışıyor ya da yani hiçbir şey yapmıyor. Bir de Ebru kursuna yazılmış. <laughs> Yani ya para kazanmak için yaptığı herhangi bir şey var mı burada? Yok. Bu yetişkin bir kadın bu arada. Şu an. Yetişkin bir kadın.
Ama yaptığı bunlarmış. Peki zaten atamanın az olduğu, hatta binlerce insanın işsiz kaldığını bildiğin halde neden öğretmenlik seçtin? Bu bana saçma geliyor. Zaten her şey ortada. Neden bile isteye okudun? Doğru, o haklı bir soru. Yani <laughs> ya benim hayalim de öğretmen olmak. Küçükken de bunu hep istedim. Oynadığım oyunlarda bile öğretmen olurdum. Evet biliyorum önü kapalı, KPSS derdi var. Ama ya nasip diyerek okudum işte. <laughs> Yani bu kızın geleceğini ilgilendiren bir şey hakkında aslında. Yani ama burada gördüğünüz üzere bu kızın kendi geleceğiyle ilgili ve nasıl geçineceğiyle ilgili çok rahat görünüyor. Yani aklı başında bir insan, kendi sorumlulukları ve kendi ayaklarının üstünde durması gerektiğinin bilincinde olan bir insan geleceğiyle ilgili çok daha sorumluluk sahibi bir seçim yapardı mesela. Hani aç kalacağı riski büyük, yüksek olan bir kariyeri normalde akıllı bir insan seçmezdi. Ama kadının mantığı burada öyle bir şey ki hani benim tamam biliyorum yani kazanma, atama şansım çok zor, zart zurt ama ben hayalim olduğu için. Çocukluktan beri istediğim için. Yani burada aslında hayatta kalmak konusunda endişelenmeyen ve yani kendi ayaklarının üzerinde durmak, iş, meslek sahibi olmak konusunda çok da büyük bir derdi olmayan, sadece okumuş olmak için okumuş olan bir kadın var. Neden gelecek konusunda bir derdi yok? Çünkü bu kadın muhtemelen ailesi tarafından bütün ihtiyaçları karşılanıyor. Neden? Çünkü bir kadın. Erkek için olsa benzer bir durum olur mu? Kaç yaşında bu kadın kim bilir? 24-25 yaşında olabilir. Hayatı boyunca ailesinin evinde yaşayan ve kadın olduğu için asla çalışmak zorunda kalmayan ve yine kadın olduğu için aileleri tarafından bakılan bir sürü kadın var bu dünyada. Erkeklerin benzer durumları var mı? Çok daha az. Yani bu yüzden kadın şöyle düşünüyor. Evlenemezsem, atanamazsam ailem zaten bana bakmaya devam edecek. Evlenirsem de kocam bana bakar. Yani burada bu kadının herhangi bir sorumluluk sahibi var mı kendisine karşı, hayatına karşı? Yok. Neden? Çünkü hayatı başkalarının kendisine sağlamasıyla, başkaları tarafından kendisine sağlanan beleş bir hayatı yaşamakla geçmiş bir kadın yani burada aslında. Böyle bir kadınla, bu kadına güvenerek bir evlilik kurulur mu? Yani sonuçta evlilik kurumu ciddi bir kurum. Burada yani bir beraber bir ortak bir sorumluluk alacaksınız. Bir eli yağda bir eli balda olan, hayatı boyunca her şeyi başkaları tarafından kendisine karşılanmış, kendi başına bir şeyleri başarmak ne demek hiç bilmeyen bir kadınla beraber ikinizin zorluk çekeceğinizi bildiğiniz bir evlilik yoluna girilir mi? Zor. Sonra arkadaş şöyle devam etmiş.
Bölümü seçmek de biraz enayilik. Sanki şimdi atama bekleyeceksin, cart curt tanıdık gerekecek, kapıdan döneceksin, üzüleceksin, herkes de bunu yaşıyor. Yani burada arkadaşın anlamadığı şey, arkadaş erkek olduğu için geçinme derdiyle ilgili konuşuyor ama arkadaş bu kadının geçinme derdi gibi bir algıya sahip olmadığını anlayamıyor. Çünkü yani şunu anlayamamış da, sen bir erkeksin ve sen bir kadınla konuşuyorsun. Senin konuştuğun kişi bir kadın ve muhtemelen yani hayatları böyle olan bir sürü kadın var. Sen geçim derdi yaşayan, atama bekleyen, dertleri olan bir adamsın. <laughs> Ama yani kadınların birçoğunun böyle dertleri yok. Çünkü kadınların birçoğu kadın oldukları için ya aileleri tarafından ya kocaları tarafından kendilerine sağlanacak ve bunu biliyorlar. O yüzden neden şey olsunlar ki? Neden rahat etsinler ki? Neden rahatlarını bozsunlar ki? Neyse bak, hakkında hayırlısı olsun inşallah, Allah'a emanetsin demiş. Ne oldu? Burada arkadaş çok iyi gömmüş bu arada. İsteklerin ve kendi başardığın şeyler çok orantısız. Kendin bir şey elde edememişsin ama yok böyle araba, yok şöyle ev, yok şöyle erkek diye laf yapıyorsun. Bir de tanışmadan önce sordun AK, AQ işin ne, araban, evin var mı diye el altından bunlar bende olunca konuştu. Yani ne anlıyoruz burada? Bunlar yani konuşmak için bir araya gelmişler. Yani muhtemelen görece usulü bir şey tanışmaları olmuş. Kızın kendi hayatıyla ilgili başardığı bir şey yok. Doğru düzgün bir okul bu kazanamamış, bir şey okumamış, çalışmıyor. Yani hayatı ve her şeyi başkaları tarafından karşılanıyor ama kızın istekleri de çocukla tanıştığı andan itibaren sorduğu ilk şey evin var mı, araban var mı? Neden? Çünkü yetişme şartları böyle. Yani zaten hayatı boyunca başkalarının kendisine bir şeyler sağladığı, kadın olduğu için sağladığı bir ortamda büyümüş. Şimdi doğal olarak kocasından da aynı şeyi bekliyor. Yani bu aslında patriarkal sistemin bir parçası. Şimdi geçmişte de böyleydi. Ama en azından geçmişte yani kadınlar şu an sahip oldukları haklara ve özgürlüklere sahip değillerdi. Şimdi sahipler ama hala patriarkal eski geçmişteki gibi yaşıyorlar. Birçok kadın hala böyle. Arabam ve evim var mı diye el altından bunlar bende olunca konuştun. Yani devam okey, siktir git bir sikimi başar. Sonra kriter iste amına koyayım. KYK kredini bile ödeyememişsin. Oğlum insan bir sorar ben neyim ki ne istiyorum diye. Bir de gelmiş diyorsun yemek yapmam, yapamam, yok çalışma hayatının bana göre olduğunu düşünmüyorum. E neye yararsın sen? Profilin gitti canım, ne oldu? <laughs> Bunu dedikten sonra kız kendisini direkt engellemiş. Şimdi arkadaşın haklı olduğu yerler var, haksız olduğu yerler de var. Birincisi Bir kadının direkt yani bir kadının çalışmak istememesinde yanlış bir şey yok aslında. Yani eğer senin maddi durumun yeterliyse ve kadın çalışmayışını başka sorumlulukları alarak kapatabiliyorsa bu güzel bir şey. Yani eğer bu sorumlulukları yerine getiriyorsa, gerçi günümüzde birçok kadının artık çalışmak istiyor zaten. Ama çalışmak istemiyorsa da yani evde oturup sadece götünü yastığı koltuğa koyup oturmayacak. Yani bir kadın olarak ve bir erkeğin karısı olarak sorumluluklarını yerine getirecek. Ama bu kadında bu da yok farkındaysanız. Yani hem ben çalışmayacağım diyor, hem çocuk sahibi olmayacağım diyor, hem de çamaşır, bulaşık falan da yıkamam diyor. Arkadaş belirtmiş sonra. Çocuk istemiyor, yemek yapamıyor, temizlik de yapmak istemiyor. Yani çalışmıyor da hiçbir şey yapmıyor, anladın mı? Hani eskiden çocuk sahibi çalışmak istemeyen kadınlar en azından çalışmak istemedikleri için ve zengin bir adama kafa atmak istediklerinden dolayı en azından yani ev işlerinin hepsini yaparlardı. Yemekleri yaparlardı, bulaşıkları yıkarlardı, temizlik yaparlardı. Onun dışında çocuklara bakarlardı, birçok şeyi yaparlardı. Adamın hayatına bir rahatlık getirirlerdi. Ya cinsellik de cabası olurdu. Bunun dışında yani bunun sonunda adam şey derdi. Evet, bu kadın çalışmıyor ama en azından ben eve geldiğimde beni rahat ettiriyor. O zaman evleneyim derdi adam. Ama şimdi bu da yok. Yani geçmişteki kadınlar en azından çalışmayacağım dedikleri zaman çalışma işlerin hani karşılığında o adamın hayatına bir şeyler sunuyorlardı. Yani böyle olduğunda bence bir sıkıntı yok. Yani sen karşılayabiliyorsundur. Karının çalışmamasını sağlayabiliyorsundur. Karın evde çocukları büyütür. Çocuklara evde okul yapar. Homeschooling yapar. Onun dışında işte zamanını kendine ayırır. Başka şeyler yapar. Rahat bir şekilde yaşar. Ama sana karşı ve ailesine karşı olan sorumlulukları yerine getirir. Neden? Çünkü sen finansal sorumlulukları sadece kendi üstüne alıyorsan o da başka sorumlulukları tamamen kendi üstüne almak zorunda. Ama bu kadın hem finansal sorumlulukları tamamen erkeğin üstüne yıkıyor hem de şey diyor. Evdeki işleri de eşit olarak paylaşacağız ha. Hani tamam sen bana bakıyorsun ama aynı zamanda bulaşıklarını yıkamam, aynı zamanda yemeklerini yapmam. Aynen videonun başlangıcındaki kadın gibi. O kadın da çalışmıyordu muhtemelen. Yani neymiş efendim? Kocamın kıyafetlerini ben yıkamam. Ben kendimin ve çocuklarımın kıyafetlerini yıkarım. Kocamın yemeğini ben yapmam. Ben kendimin ve çocuklarımın yemeğini yaparım zart zurt. <laughs> En sonunda götüne adam tekmeyi koyunca da kocam beni terk etti. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Gerçekten gidecek yerim yok. Yani bu kafadaki kadınların kendilerine buldukları son aşağı yukarı böyle oluyor yani. O yüzden yani Böyle bir epidemik, böyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. Arkadaşın üslubunu beğenmeyenler olmuş. Ama yani ben çok şey yapmadım. Yani çok yanlış bulmadım. Yani bazen insanlara hadlerinin bildirilmesi gerekiyor. Çünkü yani bir de ilginçtir. Kadınların erkeklere hadlerini bildirmeye ve erkeklere hadlerinin bildirildiğini izlemeye hiçbir sıkıntıları yok. Ne zaman böyle ortada değişik böyle kafayı yemiş saçma sapan istekleri, beklentileri olan bir erkek sosyal medyada göt edilse, rezil edilse, bir kadınla özel görüşmeleri ifşalansa hemen herkes işte şerefsiz erkek, oh iyi yapmışsın aşkım, harikasın, you go girl queen diye alkışlarlar. Ama şimdi bu adam mesela özel görüşmelerini paylaşmış kızla diye acayip linç yemiş. Neden? Çünkü burada linçlenen bir kadın. Neden? Çünkü buradaki rezilliği, saçmalığı ortaya çıkartılan bir kadın. Haddi bildirilen bir kadın. Artık kadın merkezli bu toplumda o kadar yani feminenleştik ki, o kadar kadınsı önceliklerin tapınıldığı bir yerde yaşıyoruz ki kadınların hadlerinin bile bildirilmesi bir günah haline gelmiş mesela. Bu çocuk böyle bir şey yapmış. Hani haklı olmasına rağmen şey yazmış bazıları işte. Yanlış üslup doğru sözün katilidir zaten. <laughs> Aynı üslup bir erkeğe kadar bir erkeğe kullanılsa alkışlayacak insanlar bir kadına haddi bildirildiği görünce yanlış üslup doğru sözün katilidir de diyorlar yani. Böyle bir çifte standart da maalesef var. Yani <laughs> sıkıntılı yani. Eskiden kendisi bir şeyi başaramadan başarılı erkeğe kapağı atmak isteyen kadınlar arasından adamı dişiliğe boğardı, şımartırdı, bir dediğini iki etmezdi, itaat ederdi, gitme dediği yere gitmezdi, giyme dediğini giymezdi, görüşme dediğiyle görüşmezdi, ev işlerini yapardı, mutfakta ve yatak odasında adamı tatmin ederdi. Şimdi hanımefendiler daha yumurta bile kıramıyor. Cebinde 3 kuruş parası yok, işsiz, atama bekliyor. Ama yok çocuk istemiyorum, yok yemek yapmam, yok temizlik yapmam ama erkeğin evi olsun, arabası olsun. Ha bir de evi arabası olması yetmez. Finansal anlamda her şeyi karşılıyor olması da yetmez. Eve geldiğinde de aynı zamanda ev işlerinde de yardım etmesi lazım. Çünkü hanımefendi köle değil artık, yani o özgür ve güçlü bir kadın aynı zamanda. Ve yani patriarki kötü işte. O yüzden adamın eve geldiğinde hem o kadına karşılıyor olması yetmiyormuş gibi hem o kadına böyle ona lüks bir hayat sunuyor. Hem de thank you baby. Hem de ona hiç yani bütün finansal sorumluluklarını karşılıyor. Hem de eve geldikten sonra bir de hanımefendi yorulmasın diye artık ne yapıyorsa evde çalışmıyor çünkü. Ne çalışıyor? Çocuk da yapmıyor, ev işi de yapmıyor, temizlik de yapmıyor. Bir de hanımefendi yorulmasın diye beyefendi bir de yani bütün koca bir ailenin finansal sorumluluğunu tek başına karşılaması yetmiyormuş gibi eve geldiğinde bir de temizlik yapacak. Bir de evine yardım edecek. Neden? Çünkü iyi bir erkek böyledir, değil mi?
<laughs> Bir de utanmadan adamın kendisine bakmasını istiyor yani. Hanımefendi ne çalışacak, ne ev işi yapacak ama kocası yattığı yerden cebine para koyacak. <laughs> Bir de ev işlerinde yardım edecek. <laughs> Vay be. Yani hiçbiri de oturup düşünmüyor ki. Ulan bu kalibrede bir erkek bizi ne yapsın yani? <laughs> Bütün bunları yapabilen yani evini ayarlamış, arabasını ayarlamış, ayaklarının üzerinde durmuş. Ne yapsın? Ne yapsın yani? <laughs> Sen bu adamın hayatına nasıl bir katkı sağlayacaksın? Bak şunu söylemek kadınların çoğu için bir küfürdür. Çünkü kadınların büyük bir çoğunluğu o erkek benim hayatıma ne yapabilir diye düşünürler. Ben o erkeğin hayatına nasıl bir katkı sağlayabilirim diye düşünmezler. Çünkü o kadar götleri kaldırılmış bir durumda ki kadın olmaları zaten her şeyin en iyisini hak etmeleri için yeterli onlar için. O erkeği mutlu etmek için, o erkeği tatmin etmek için bir şey yapmak zorunda olduğuna inanmıyor ki. Zaten kadın olduğu için varlığıyla her şeye yeterli olduğuna inanıyor. O kendisini mutlu etmek, tatmin etmek için çalışacak. Kendisi de sadece öyle durup bacaklarını açacak ara sıra. Başka da bir şey yapmayacak. Maalesef durum birçok kadın için şu an bu şekilde ve bu da bizim suçumuz. Yani üzgünüm ama hani bunları sadece kadınları şey yapmak için söylemiyorum. Yani kadınların bu derece götlerinin kalkması çok büyük ölçüde erkeklerin suçu. Neden? Çünkü bunların götünü amsalak erkekler kaldırdı. Bu yüzden şimdi bir hayal dünyasında yaşıyorlar. Bir kadın oldukları için masaya hiçbir şey koymadan istedikleri her şeyi hak ettiklerine cidden inanmışlar. Çünkü kadınlar yetiştirilme şartlarından beri böyle yetiştiriliyorlar zaten. Hani çocukluğundan beri anası babası sırf kadın olduğu için kendine bakıyor. Erkek kardeşlerinin çalışması gerekiyor belki de. İş yerinde babasına yardım etmesi gerekiyor belki de. Sanayiye gönderiliyorlar belki de. Hanımefendi okuma çağına geliyor, üniversite çağına geliyor, evlenme çağına geliyor. Hala evde, hala çalışmıyor. Ne yapıyorsun? Anneme yardım ediyorum, vakıf işlerine gidiyorum. Bir şey yapması gerekmiyor ki. Babası zaten canım kuzum, prensesim benim diye cebine parayı koyuyor. Altına, eline telefonu altında, arabası, her şeyi sağlanıyor. Bir şey yapması gerekmiyor ki yani. Böyle yaşıyor. Birçok kız böyle yaşıyor işte. Hayat bu şekilde. İşin kötüsü yani bu histerik bir delüzyon olsa da dışarıda bir yerde bu kadının istediklerini gerçekten bütün bu her şeyi sırf am sikebilme uğruna verebilecek o kadar çok abaza ve amsalak erkek var ki.
Var yani. Bu kadının cidden hiçbir şey yapmasına gerek yok. Yani bütün bu dediklerini yapmasına rağmen söyle hani tam böyle kendi istediği gibi bir adam bulabilir. Ha, o adamı arzular mı? <laughs> Arzuladığını zanneder. Arzulamaya çalışır. Ama neden arzulamayacağını asla anlayamaz. Ama bulur yani, bu şekilde istediği bir adamı bulur. Neden? Çünkü erkekler amsalak. Yani erkekler getirdiler kadınları bu hallere. Yani amsalaklık maalesef bir virüs. Bu da bu şekilde sonuçlandı. Ya bu durum ne olacak? Bu biraz doğal seçilim durumu. Maalesef böyle kadınlar varlar ve bu kadınların olmamasının tek yolu yani doğal seçilimde, yani siz seçmeyeceksiniz bu kadınları arkadaşlar. Yani bu kadınlarla sırf am sekebilmek uğruna birlikte olan amsalaklardan olmayacaksınız. Gidip size uygun, sizin kalibrenize uygun, sorumluluk sahibi olan bir evlilik ve aile kurma yolunda sizinle birlikte o yolu beraber çıkabilecek, geri geldiğinde masa taşını, elini taşın altına koyabilecek, yapması gereken şeyleri yapabilecek. Yani kendini böyle götü kalkmamış, işte temizlik yapmayı, yemek yapmayı, çocuk bakmayı, çalışmayı böyle hizmet etmek gibi görmeyecek. Bir kadın var dışarıda, onları bulacaksınız. Onlarla birlikte olacaksınız. Bunlarla da zamanınızı harcamayacaksınız yani. Oh. Maden suyu müthiş bir şey.